Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori M C'si. Bugün Albion Online'ı incelemeye karar verdim. Zaten bir önceki videoda bahsetmiştim e, yorumlardan Albion'u inceleyeceğimi. Biraz hastayım, o yüzden e, sesim arada bir çatallı gelebilir, kusura bakmayın. Bir kırk saat falan bir oynadım oyunu bu arada. E, Steam'de şöyle otuz sekiz buçuk saat olmuş. E, bence incelemesini yapabilecek kadar tecrübe sahibi olduğumu e, söyleyebilirim. Ve insanlar şeye aç kalmışlar, onu gördüm, dürüst incelemelere. Yani bakıyoruz M M O inceleme kanallarına, hepsinde e, bilmem ne oynarken mükemmel P V P sistemiyle şöyle eğlenebilir, böyle bir aynen kanka kesin öyledir. Bakıyorum bu kanalların G V iki incelemeleri mesela P V P sisteminin mükemmel bilmem nesiyle arkadaşlar aynen yaparsın, bak yaptın şu an. Şu an kasıyorsun. Silver'la Plat'ı aynı ma-, öyle atan oyunda o yaparsın. O yüzden bugün dürüst incelemeye hoş geldiniz. Bu oyun neden niş? New World kötüydü. Bu oyunda niş. Niş ne demek? Niş kötü demek değil. Nişi vasatla da karıştırmayın. Niş belirli bir kitleye, genellikle küçük bir kitleye hitap eden bir oyun demektir. Yani oyun demek değildir. Niş de hani kitle olarak kısıtlı bir kitleye hitap eden şeylere niş denir. Niş olması kötü anlamına gelmez. Bunu bir söyleyeyim öncelikle. Ee, o zaman anlatmaya başlayayım. İncelemeye başlayayım. Siz de artık size göre bir oyun mu yoksa size göre olmayan bir oyun mu ona, e, karar verin. Şimdi öncelikle oyundaki olumlu şeyleri saymak istiyorum. New World'un ekonomisi Venezuela ise, G W'nin ekonomisi Türkiye ise bu oyunun ekonomisi İsveç, İsviçre. Mükemmel bir ekonomi sistemi var. Ekonomi sistemine bayıldım. Yani koyduğunuz bir şey anında satılıyor. Çok rahat alabiliyorsunuz ve bu tek bir trading post üzerinden dönmüyor. Her bölgenin farklı farklı trading postu var ve hepsinin ayrı güzel bir ekonomisi var. Yani herhalde ekonomi alanında doktora yapmış bir adam bu oyunun, e, ekonomi sisteminde, e, rol almış. İşte, e, Polonya yapımıydı zannedersem bu oyun. Yanlış hatırlamıyorsam, belki yanlışım olabilir. Hani hakikaten Polonyalılar işlerine önem veriyorlar. E, ekonomi sistemine bayıldım ben. E, çok güzel bir ekonomi sistemi var. E, nasıl gösterebilirim onu bilmiyorum. Yani trading sistemi gayet mükemmel bir şekilde işliyor. E, e, life skill sistemi gene New World'daki gibi mesela bir önceki incelememizde boş boş konmuş life skill sistemi yok. Yani şöyle açtığınız zaman böyle yüz bin tane yere giden skill'ler var ama bunların hepsini maxlamak gibi bir şey yok zaten. İmkansız. Ee, bir şey seçip onun üzerine odaklanmanız lazım ve işte bu da zaten nişliği doğuruyor. Doğuran sebeplerden bir tanesi. Şimdi ona birazdan geleceğiz. Ee, şimdi mesela crafting kısmına bakarsak balık, e, toplama, e, madencilik, yani işte harvesting toplama dedim, madencilik, e, skinning, y-, hayvan derisi yüzmece, odun toplama ve taş kırıcı gibi seçenekler var ve bunların hepsi, e, para ediyor. Hani biri çok çöp falan gibi bir şey yok. E, hepsi, e, birbirine denk ya da bir marketten bir şey alıp Black Zone'lardan geçe geçe daha pahalı olduğu bir yere götürüp orada onu satarak ticaret falan da yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir, e, şey. Bunu çok beğendim. Ama Mesela beğenmediğim yöntemlerin şey yönlerinden birisine gelen premium zorunlu. Ben şu an premium aldım mesela bir aylık e, oynayacağım. E, ama özellikle mesela bence bir üç aylık falan premiumunuz olmadan şey yapamıyorsunuz. Yani bu oyunda premium almayacaksanız başlamayın. Ha, premium parasını şimdi çıkarıyorsun diyecekler olacak. Evet arkadaşlar, veteranlar çıkarıyor ama yeni başlayan birisi bunun parasını çıkaramaz. Boşuna e, bana maval okumayın. Çünkü zaten direkt mesela ben şu an T beş e, taşçılıktayım. iki günde falan geldim buraya. E şimdi ben bunu T sekize atmam yaklaşık yüz yirmi saat sürüyormuş sıfırdan. E bir yirmi saatini yaptıysa bir yüz saatim falan var. Yani günde beş saatte yirmi gün falan sürecek T sekize atmam. O sekiz günde de ben onun parasını belki çıkarırım, belki çıkaramam. Keza gene e, nişliği doğuran şeylerden bir tanesi üzerinizdeki her şeyin, silahın diyeyim ya da armor'un şey bir leveli var. Ve buna level aldırmanız gerekiyor. Dolayısıyla Black Zone'a girdiği zaman tokadı yiyorsunuz. Bu da birazcık aslında bence e, pay to win'i doğuruyor. İşte pay to win'in hep şey bir şeysi vardır, böyle geniş bir spektrumu vardır. İşte pay to win değil kanka bu, pay to skip. Hayır abi, buz gibi pay to win. Boş yapmayın. Yani sağ kulağını soldan tersten tuttuğun zaman şey olmuyor. Ben bunu, bunun ilk örneğini Hearthstone yapmıştı. Aynen kanka, üç win'de bir on gold alıyorsun Hearthstone'da. otuz win'de bir tane paket alabiliyorsun. Doğru. O sırada adam yirmi dolar ekrana fırlatıp otuz beş tane kart paketi alıyor. Sen de otuz win'e bir tane almayı bekle. Ama skip. Niye? Çünkü gold'da da paket alabiliyorsun. Yarrak alabiliyorsun. Gördün mü? Bak, yarrak alıyorsun. Burada da öyle. Yani mesela bir milyon silver, on sekiz gold falan illegalden. İşte R M T illegal falan geç. Kimse R M T'den ban yemez. Satıcı hariç. Alıcıların bir kere bile ban yediğini ben görmedim hiçbir oyunda. Gider illegalden çekersin baba şeyini. Şuradan mesela ben Spirit Hunter kasıyorum. Şöyle bakıyorsun, şu anda bile gitgide artıyor ama on sekiz liraya on level alabiliyorum ben. Yani buna yaklaşık şöyle bir yüz dolar falan fırlattığın zaman ekrana bir tane sevdiğin bir skill setini fullleyebiliyorsun ve böylece Black Zone'da, Mist'te, Avalon'da e, rahat gezebilir hale gelebilirsin. Ama bunu yapmadığın zaman tokadı vuruyorlar. Ben oyunu ilk araştırdığımda işte T dört set yirmi K, Gold yirmi K Silver, yirmi K Silver da çok ucuz. Rahatlıkla girip kapışabilirsiniz falan bilmem ne, işte yok rat yaparsınız falan. Yok öyle bir dünya abi. Tamam, mobları kesebiliyorsun ama birisi geldiği zaman direkt teki yiyorsun ağzına. Ee, öz-, en çoğunlukla buradan kaynaklanıyor. Bu skill tree sisteminin adamın geliştirmesinden kaynaklanıyor. Ha bu da işte abicim emek falan bilmem ne diyebilirsiniz. Benim emek anlayışım abi P V P'de eşit olmamak bir emek çeşidi değil yani. Evet, hani Adana bitki ekiyorsun. Adana ektiğin bitkiyi bir gün sonra topluyorsun. E adam yıllardır oynuyor, dolayısıyla bitki şeysi daha yüksek, daha çok para kazanıyor. Milyonları kırıyor. Sadece hani günlük evini toplayarak ayda otuz kırk milyon e, silver para kazanan adamlar var. Ben buna okeyim. Ama combat sisteminde yani ben girdiğim zaman adam benim içimden geçecekse istediği kadar emek vermiş olsun. Ben yani şeyde de zevk almam mesela. G W'de böyle bir şey olsa da zevk almam yani.
Ben kendi adamı player'lığımla tokatlıyorum. dört tane alt char'ım var, beş tane alt char'ım var. Giriyorum P V P'ye, unranked atıyorum. dört üç v bir, dört v bir atıyorum. Ama yeteneğimle atıyorum. Daha çok vurduğum için atmıyorum yani. Dolayısıyla combat sistemindeki adaletsizlik benim için okey bir durum değil ama sizin için olabilir. Ha tabii yani emek derseniz evet, yani bir yüz saat falan bir sete emek verirseniz siz de diğerleriyle kapışabilir seviyeye geliyorsunuz. Ama bu şekilde bir gear farkı var yani. Ve bir de işte bu sıkıntı var. Yani mesela Spirit Hunter şeyin Spear'ını seçtiniz değil mi? Mesela Spear ağacı. Şurada Spear'a geliyorsunuz. Spear'dan dallanıyor. Şimdi mesela Spear her şeye puan veriyor. Okey. Ama bir de oradan da başka bir Spear'a dallandığı için örneğin ben mesela Spirit Hunter'dan Heron Spear'a geçersem daha güçsüz olacağım. Bu da e, build diversity'yi öldüren bir şey. İşte bu da aslında belki de bir miktar burada da pay to win'i doğuruyor olabilir. Sonuçta e, parası olan birisi o sete de yüz dolar, bu sete de yüz dolar, şu sete de yüz dolar diye şak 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 diye e, parayı basabilir ki basanlar var bu arada. Ama hadi bunları da emeğinizle kastınız. Okey diye okey. Ama mesela arena sisteminde niye böyle bir şey yok? Çok saçma. Arena aynı G W'deki gibi üç tane yere şey yaptığınız yer. Bu arada biraz bunu da oynadım bayağı bir. dört setlerle. Ama burada da mesela gear'ınızı kaybetmiyorsunuz. Ama gear'ın bir anlamı var. Burada çok fazla swiper diyorlar ona, kredi kartını ekrana fırlatanlar. Adamlar var. Adam Iron Elo'da. Iron üç en düşüğü galiba. Ya da bir mi en düşüğü? Ben bir üstündeyim bunun. Aynen Iron bir en düşüğü. ikiye çıkmışım. Hani Iron ikide mesela sekiz nokta dört setli adamlar var. Adam hani sadece arena oynayarak, P V P yaparak hani işte para kasmak bilmem neye çıkmak ya da P V P seviyor. Böyle bir şeyi var. Ama ekrana kredi kartını fırlatmış yani. Ve Iron iki seviyesinde herif sekiz nokta dört setle oynuyor ama sekiz nokta dört gücünde değil. Çünkü şeyi açık değil henüz. O kadar. E, levelini kasmamış. Sadece unlock etmiş yani. yüz level yapmamış onu. Böyle tiplerle karşılaştım. E, dolayısıyla bu da bir işte problem. Yani eğer eski tip şeyi seviyorsanız bu oyun, bu oyun Ultima'nın successor'ı olarak geçiyor. Bu arada Town'da göstereceklerim bitti. Skill ağacını falan gösterdim. Birazcık şimdi Black Zone'da e, madene çıkayım. Birazcık da maden toplarken hem oyunun şeyini, e, sistemini görmüş olalım. Bu arada şey almayı unuttum. Invis. Gerçi bir şey olmaz. Benim kaçış setim var. E, full miner şeyim olduğu için. Çok fazla yılan var. Yani mesela bu üzerimdeki miner setle e, birinin sizi kesmesi imkansız. Çok rahat kaçıyorsunuz. Çok O P bir yeteneğiniz var. Ama sırf size rahatsızlık vermek adına sizi cehennemin dibine kadar kovalayacak bir sürü e, adam var. Onu söyleyeyim. E, bir de prime time'a yaklaştık zaten. Çok fazla e, adam olmaya başladı. Mesela bu da eksilerinden bir tanesi, hazır adam olmuş derken. İki tane server var. Bize en yakın olanı West olarak geçiyor ama e, server Washington'da ve Washington'daki serverda iki yüz ping alıyorsunuz. Hemen biri oradan geçiyor, iner çöker diye buradan kaçıyorum. Ee, Serverlar bir problem yani. Mesela o yüzden hitboxlar da bir problem mi yoksa pingden dolayı mı bize bir problem, ona emin değilim. Ama mesela ben hitbox'undan solo dungeon yaparken çıkmış olmama rağmen bazı yaratıkların hitlerini yedim. Ben böyle e, yakın dodge'lamayı seven birisiyim. Yani çok fazla çıkma, direkt ucundan çıkar devam ederim hızlıca. E, belki de her iyi oyuncu böyle yapıyordur. Bilmiyorum. Belki de G W'den bir alışkanlık. Ama e, hitbox'un dışına çıkmama rağmen direkt e, onu hasarını yedim yani. Çok fazla kez yedim bunu. E, ping'den mi kaynaklı yoksa gerçekten hitbox'lar tam olarak çizgide değil birazcık daha mı çıkmamız gerekiyor? O konuda bir fikrim yok. Ne yalan söyleyeyim ama bunu yaşadım yani. E, serverlar bir problem bence. Gene biri geliyor. Kaçalım buradan. Şimdi mesela hani kaçmayabilirim. Normalde insan evladı olanın almaması lazım. Bunu kesi şey yapmasından değil bu arada. Kesemeyeceği için vakit kaybedecek. Ama çok fazla yani bu oyunda şey çok var. Lisedeyken zorbalığa uğramış ve bu zorbalığı başkalarına yaşatmak için yemin etmiş. Bu oyunda o zorbalığı insanlara yaşatan tipler çok var. Hani oyunu bilmeyenler için şöyle bir şey göstereceğim. Şu oyunun en O P kaçış yeteneklerinden birisi. Denk gelirse birisine gösteririm. Bunu bastığım zaman birinin beni yakalayabilmesinin imkanı ihtimali yok. Hani atımın üzerindeyken zaten atı kesmesi ayrı bir hikaye. Hadi onu kesti diyelim, ondan sonra dediğim gibi yani biner kaçarım. Ama bu rahatsızlığı vermek için çok fazla takılan insan var. Ve oyunda guild zorunlu gibi bir şey. Bu da herkes için uygun bir şey değil. İşte bu yüzden diyorum niş diye. Geldi gene bir tanesi. Neyse bu atın üzerindeymiş. Ee, guild zorunluluk. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela yedi zonlarda böyle guildlerinizin oraya bir hideout gibi bir şey oluyor. Oraya onu kurabiliyorsunuz ve orayı siz kontrol ediyorsunuz. Ee, dolayısıyla mesela oralarda çok güçlü yaratıklar oluyor. Bunları kestikten sonra mesela beş yüz oluyor bu. Direkt sırtında bir taş kütlesi oluyor. Onu mesela siz sekiz setinizde takır tukur e, kırıp güzel profit yapabiliyorsunuz ama bunu solo yapmanız imkansız. Size orada onu yaptırmazlar. Orası guild'in bölgesi olmuş oluyor. İşte bu da nişliği doğuruyor. Ben o yüzden kötü demek istemiyorum. Bana uymuyor kesinlikle. Ee, bana uygun bir şey değil. Ee, yani ben kendim de yapıyor olsam bunu uygun bulmam bunu. Çünkü hani herkes bu şekilde oynamak zorunda değil. Player adaleti olmuyor ama bana uyuyor diyorsanız olabilir. Yani ama dediğim gibi çünkü şu da oluyor. Her firavunun bir Musa'sı vardır. Zaman geçer, guildiniz dağılır, kişi sayısı azalır, bir şey olur. Bu sefer e, kantarın öbür tarafına geçtiğinizde siz de şikayetçi olabilirsiniz. Şu an belki aa evet işte e, çok iyi bu sistem falan diye çarkınızın suyu dönüyor olabilir ama yarın bir gün siz e, dilenci konumuna düştüğünüzde başka guildler orayı ele geçirip dünyanın loot'unu size verdirmediğinde e, ne olacağını düşünüp empati yapmanızı tavsiye ediyorum. E, yapmıyorsanız da çok da sikim de bana ne amına koyayım. Neyse işte ondan sonra e, böyle bir durum söz konusu.
Ee, o yüzden bence bu oyun, yani oynadığım M M O'lar arasında bunu iki numaraya koyarım ama onu da söyleyeyim ki oynayacağım da zaten, oynamasam e, pre çekmezdim. Ama dediğim gibi daha çok böyle işte madencilik, işte sekiz nokta dört sekizlere geçip orada maden toplayıp onları silver'a dönüştürüp işte adamı dizip e, mümkün olduğu kadar çok ada alıp onlara farm koyup cooking ile para kasma düşüncesindeyim. E, cooking ve mining ile işte millete food mood satma. Ve bir de öyle de bir şey var. Belki bu sizi cezbetmiyor olabilir. Çünkü şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani aa evet işte moruk biz çok iyi oynuyoruz. Adamların kafasını koparırız. Mükemmel oyuncuyuz falan di- de, olsanız dahi bu oyunda en çok para kazananlar e, bu tip craft işleriyle uğraşanlar. Craft, gather, e, bunlarla uğraşan adamlar. E, oyunun asıl ana para götürücüleri, öyle söyleyeyim. E, en çok parayı onlar kazanıyor. Yani şöyle söyleyeyim. T yedi zone'da Mist'e girdiğinizde, ki bunu nasıl anlayacaksınız bilmeyen biri olarak, ama şöyle söyleyeyim. Black Zone'da itemlerinizi tamamen düşürdüğünüz bir bölge. Black Zone'un en üst seviyesinde Mist denilen özel bir dungeon tipi var. Bu Mist'lere girdiğinizde Nightfall Abbey diye bir portal açılabiliyor bu Mist'lerin içerisinde. O da ekstra en iyi lootların olduğu bir zindan gibi bir yere atıyor sizi. Ve buradan sadece bir kişi geçebiliyor. Bir kişi geçtikten sonra kapanıyor. Hani artık başka bir yerden başka biri e, geçerse sadece oradan şey yapmış olabiliyorsunuz. E, böyle bir durum da kalırsanız, bir tane adam geliyor. Böyle bir yere girdiğinizde bile chest'lerden mesela genellikle yüz iki yüz k falan kazanıyorsunuz ama iki üç milyonluk loot da çıkma ihtimali var. Ama mesela benim yaptığım gibi amelilik yapıp Tier sekize kendinizi yüz yirmi saat boyunca maden kasmaya zorlayıp sonra biriken learning pointlerinizle de bunu güçlendirirseniz bir madenden üç yüz dört yüz bin e, kaldırabiliyorsunuz sadece. Şu an benim topladığımdan üç yüz silver falan ediyor bunların tanesi. Ama bunların işte üç yüz dört yüz bin edenlerini haritada gezip direkt e, alıp e, gidebiliyorsunuz. Ya da dediğim gibi işte food'unu falan şey yapıp kasıp sadece topladığı farmdan topladığı yiyeceklerle bunları işleyip satanlar oyunun en zengin kitlesi, esnaf kitle. Hani bu bu şeyde realizm realizm falan, o moruk işte gerçekçilik, evet guild'de olanlar güçlü olsun, çok gerçekçi falan diyenler içinde e, onu da söyleyeyim. Valla bu da gerçekçilik, esnaf kitle daha e, zengin savaşçı kitleden. E, onu da söyleyeyim. O da bir ayrı bir şey. İşte başka bir eksisi mesela, bu eksi midir bilemem ama işte grafik iki D izometrik bir kamera olması. Hani MOBA style. Ee, ama bu mesela bir de şunu doğuruyor. Telefon ve tabletten falan da oynayabiliyorsunuz. Ben mesela hasta olduğum bu süreçte yataktan kalkamazken yataktayken maden toplamaya girişmişliğim var yani. Telefondan oynuyorum ve gerçekten şarjı da çok götürmüyor. Çünkü bazı oyunlar mesela şarj canavarıdır. Albion hani böyle Clash of Clans kadar iyi olmasa da böyle bir saatte yüzde on falan şarj götürüyor en fazla.
Ee, bu da iyi yani. Belki işte o yüzden diyorum ya, niş yani, neresinden baksan eksi olarak saydığım bir şey başka bir yerinden bir artı olabiliyor. Ee, böyle yani ölünce bütün itemlerinizi kaybetmek, Gear Fear bu oyunun en büyük şeysi zaten. Hani her, bir, bir insan bu oyunu ilk tanıdığında Gear Fear'la tanıyor Albion Online'ı. Ee, ölünce bütün eşyalarını kaybetme hikayesini. Aslında öyle de bir şey de yok. Yani Blue Zone'da da takılabilirsiniz. Öyle yapanlar da var. Oyun zaten sandbox M M O R P G olarak geçtiği için böyle bir güzelliği var. Yani Blue Zone'da safe safe takılıp belki biraz daha zor, belki daha az risk alarak levellandırdığınızda yüksek level, en yüksek level eşyalarla gidip böyle sekiz nokta dört falan bir set dizip orada böyle bu titanyumları toplayabilirsiniz. Bu kadar çok yoklar, daha az varlar ama topladığınızda daha çok e, titanyum atacak gear'ınız iyi olduğu için ve düşürme şansınız da olmayacak safe zone olduğu için. Ama e, genelde yani öyle black zone'larda şeyden çok korkmanıza gerek yok item düşürmekten açıkçası. Ben oyuna başlarken hani en büyük çekincem item düşürme hikayesiydi bu oyundaki. Öyle bir şey çok yok. Yani düşürdüğünüz item gerçekten çok para etmiyor. Ee, çok yani ezik itemlerle girip e, madencilik de yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu solo dungeon, molo dungeon hikayelerini de yapabiliyorsunuz ama P V P işine giremiyorsunuz. Ee, dediğim gibi çünkü eğer yani orada yüz yirmi levellemiş build'inin bir adam varsa e, içinizden geçer. Siz zaten hani dörtlerle giriyorsunuz. Adamlar yedi küsurlarla giriyor. Adamın üzerindeki eşyalar iki üç milyon. İşte o iki üç milyonluk konuma gelmenin belki bir yöntemlerinden biri de bu. Adam önce belki gatherer olarak başladı. Sonra milyonları katlayınca evinden falan zaten sırf yirmi otuz M geliyor. Adam iki üç M'lik build'le girmekten gocunmuyor. O da bir e, senaryo olabilir. Yani dediğim gibi bu oyuna birazcık şeyinizi gömmeniz lazım, vaktinizi aslında, eğer gelişmek istiyorsanız. Onun dışında ben bir çok bir eksisini göremiyorum. Dediğim gibi combat sisteminde hani birazcık oyunun pay to win tarafı var. E, pay to skip diyelim hadi. E, Albion fanlarını kırmayalım New World'da olduğu gibi. Eğer böyle yani aslında biraz şey gibi. Ben bu oyunun biraz şeye benzettim. Warframe'e benzettim. Hani Warframe'de de ilk başladığında bayağı bir dilenci oluyorsun. Bayağı bayağı ağır dilenci oluyorsun. Bu arada bir tane eşeğim geliyor. Umarım bana saldırma gibi bir planı yoktur eşeğimin. Evet, şimdi oynat bakalım. İzliyoruz. Bak şimdi kesemeyecek beni. Eşek çünkü. Eşeksin sen yani. Salak bir orospu çocuğusun. Bastık evet skill'e. Bakalım al yakala hadi. Hadi yakala bakayım. Hadi. Hadi yakala. Hadi. Hadi. Yakalasana. Yakala lan kara köpek. Yakalayamadın mı? Ne oldu? Gocundun mu la? Yakalayamadın evet. Eşek. Bana rahatsızlık vermekten başka ne işe yaradın? Eşek. İşte böyle salak orospu çocukları da sinirinizi bozabiliyorlar ama yani. Öyle de bir yanı var işte. Ne oldu şimdi? Beni de kesemedi. Şey de yapamadı. Şimdi bir yüz yirmi saniye cooldown'um var. Bir daha orada bana çökerse oraya gitmeyeceğim. Yani bu skill'in iki dakika cooldown'u var. Hatta böyle rahatsız adamlarla da tabii şey yapacaksınız, oynayacaksınız yani. İşte dediğim gibi eğer hoşunuza gidiyorsa Hani şey gibi, bıyık büküle büküle kaytan, insan sikile sikile şeytan olur. Eğer böyle bir şeytan olmak için bir süre böyle item kasarsanız belki benim gibi Gathering'e girmezsiniz. Sadece fame'inizi kasar. Yani fame eşittir experience bu oyunda. Fame'inizi kastıktan sonra e, milletle kapışmaya gidip böyle e, bunları kesebilirsiniz, bu adamları. Bu arada player base gerçekten kötü oynuyor. Yani eğer player'larınıza güveniyorsanız ve ben bir süre e, kaytan olana kadar e, şeytan olurum diyorsanız yüz, yüz levelleyip hatta yüz yirmi levelledikten sonra çok rahat kesebilirsiniz. Yani çok kötü oyuncular. Ben tier dört setle Nightfall Abbey'e girdiğimde yedi nokta iki setle iki tane adam beni yirmi otuz saniye kesememişti mesela. Ee, hani ben ben yedi nokta iki olsam büyük ihtimalle ikisini de e, almıştım mesela. O yüzden player'lar kötü yani. Eğer player'larınıza güveniyorsanız, bir sürede ben e, kaytan olurum diyorsanız belirli bir süre şey yapabilirsiniz. Ee, bir şans verebilirsiniz yani bu oyuna. Benim diyeceklerim e, bu kadar. Gene e, en baş şeye döndük yani. Bu oyun herkese hitap etmiyor. Eğer gerilmek istemiyorsanız, yani eğer bu yaştan sonra ben bu gerginliği kaldıramam diyorsanız e, size çok uygun bir oyun değil ama hani it's, it's just a game bro, chill out deyip öldükten sonra karşıya G G yazan bir insansanız o zaman bence oynayabilirsiniz yani. Ee, başkalarına rahatsızlık vermekten zevk alan bir ruh hastasıysanız e, bu oyunu sizi saracaktır. Ama e, yani genel chatte de mesela hep şeyler oluyor. Onları görüyorum. Bence öyle varsa kendi mentalinize boşuna zarar vermeyin yani. Adam biri bunu kesiyor mesela. Geçen gün chatte gördüğüm yazı şuydu. Hayat bensizin annesini sikmeyin. Parantez bensiz. Ondan sonra böyle bir sürü saçma sapan şeyler dönüyor. İngilizce chatinde Türkçe yazıyorlar falan. Oyunun kitlesi tam bir göt deliği yani, onu bir söyleyebilirim. Ee, İngilizce global chatinde Türk-Kürt kavgası bile döndürdükleri oldu. Ee, saçma sapan bir kitlesi var yani, ama bu saçma sapan kitle işte siz kendi zevk aracınıza da e, dönüştürebilirsiniz. Sonuçta kötü oyuncular oldukları için e, hayat ben sizin yerine geçip adamları kesebilirsiniz. Size kalmış, bilmiyorum. Ben size bıraktım artık. Ben dürüst yorumumu yaptım. Ee, geri kalan size kalmış. Videoda daha fazla uzatmak istemiyorum. Artıları eksileri bunlar. Ee, son kısadan ise diyeceğim şey de bir üç aylık falan bir premiumunuzu yatırıp bu üç ay boyunca bir yoğun oynamaya okeyseniz sonrasında e, zevk alacağınız bir oyuna dönüşebilir. Ama onun dışında e, ırgatlık.
Başka bir şey değil. Tabi bu savaşmayı düşünüyorsanız. Eğer savaşmayı düşünmüyorsanız e, böyle madencilik, crafting falan e, gibi şeylere yönelmekten zevk alıyorsanız life skill hikayelerinden e, direkt zaten zevk almaya başlayabilirsiniz oyunda. Benim diyeceklerim bu kadar. E, bir sonraki M M O hangisi olsun e, bana e, yazın. Bakalım neyi incelememi istiyorsunuz. Ben bu M M O'yu kendi sıralamamda iki numaraya koydum. E, G B'den sonra bence en iyi ikinci M M O Albion. E, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.